Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde gök cisimleri ve ötesi ünitesini tamamen bitirmiştik. Bugün sizlerle birlikte ikinci üniteye başlıyoruz. Öncelikle hücre diyeceğiz. Pratik notlarla ve örnek soru çözümleriyle bu kısmı da süper bir şekilde kavramış olacaksınız. Gerçekten çok eğlenceli bir konu. Hazırsanız hemen başlayalım. Sevgili öğrenciler, karşınızda iki tane görsel var. Bakın bunlar mikroskopla elde edilmiş görüntüler. Birincisinde her yerde olan fakat bizim gözle göremediğimiz canlıları görüyorsunuz. Nedir bunlar? Mikroorganizmalardır. Sağ tarafta ise bir bitkinin yaprağını görüyorsunuz. Bakın üzerinde köşeli küçük küçük yapılar var. İşte bir bitkinin yaprağını oluşturan bu köşeli yapılarda veya bir mikroorganizmanın kendisi de hücre olarak adlandırılıyor. Hücre canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimidir. Arkadaşlar bütün yaşamsal faaliyetler, tüm hayatsal olaylar hücre içerisinde gerçekleşir. Yani solunum, boşaltım, sindirim aklınıza ne gelirse burada oluyor. Bakın biraz önce mikroskopla elde edilen görüntüleri incelemiştik değil mi? Ne fark ettiniz? Bazı canlılar tek bir tane hücreden oluşuyor. Bazıları ise birden fazla hücre içeriyor. Ama arkadaşlar sonuçta bütün canlılar neyden oluşuyor? Tabii ki hücreden oluşuyor. Aklınıza kim gelirse bakteri, amip, öglena, bakın bunlar sadece bir tek hücreden oluşan canlılar. Aynı zamanda yine insanlar, hayvanlar veya bitkiler de hücrelerden oluşuyor. Fakat bu canlılarda bir sürü hücre mevcut. Şimdi hücreyi biraz daha yakından tanıyalım ve temel kısımlarından bahsedelim. Değerli öğrenciler, gelişmiş yapılı canlılarda hücrenin 3 temel kısmı var. Bunlar hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Hücre zarını yumurtanın kabuğu şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın hücre zarı hücreyi çepeçevre sarar ve ona şekil verir. Arkadaşlar çok ince bir zar düşünün. Bakın hücre bile gözle görülmüyor. Hücre zarı çok çok daha küçük bir yapı. Bu zar canlı ve esnek, aynı zamanda seçici geçirgen. Yani önüne gelen madde hücreye giremiyor. Ne yapıyor hücre zarı? Kimsin sen diyor, bakıyor, kontrol ediyor, kafasına uygunsa içeriye alıyor. İşte bu özelliğine ne diyoruz? Seçici geçirgen diyoruz. Bunu unutmuyorsunuz. Diğer kısmı çekirdek. Çekirdek genellikle hücrenin orta kısmında yer alır. Bunu da yumurtanın sarısı gibi düşünebilirsiniz. Çekirdek hücrenin beyni. Bunu asla aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Burası hem kalıtım hem de yönetim merkezi. Yani tüm olaylar buradan kontrol ediliyor. Hücre bölünecekse, büyüyecekse, solunum yapılacaksa, boşaltım yapılacaksa hepsinin kontrol merkezi çekirdektir. Tekrarlıyorum, çekirdek arkadaşlar hücrenin yönetim merkezidir. Son kısım ise sitoplazma. Bakın sitoplazmayı yumurta akına benzetebilirsiniz. Gençler, sitoplazma hücrenin içerisini dolduran yarı akışkan bir sıvıdır. Birazdan bahsedeceğimiz organeller bu kısımda yer alıyorlar. Unutmuyorsunuz, hücrenin 3 tane temel kısmı varmış. Bunlar hücre zarı, çekirdek ve sitoplazmaymış. Evet, şimdi çok önemli bir notumuz var. Hemen notumuza geçelim.
Değerli öğrenciler, bitki hücrelerinde hücre zarının dışında sert ve cansız bir yapı olan hücre duvarı yer alır. Fakat bu hücre duvarı hayvan hücrelerinde bulunmuyor. Şöyle beraberce incelemiş olalım. Bakın bu bir hayvan hücresi. En dışta ne var? Hücre zarı var değil mi? Şekli yuvarlak. Fakat bitki hücrelerinde hücre zarının dışarısında bir tabaka daha var. İşte bunun adı hücre duvarı. Diğer adıyla hücre çeperi. Bu hayvan hücrelerinde bulunmuyor. Bu yapı sayesinde gördüğünüz gibi bitki hücresi köşeli bir görünüme sahip oluyor. Aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Hocam hücre zarı canlıydı ve seçici geçirgendi. Acaba hücre duvarında böyle bir özellik var mı? Hayır, yok gençler. Çünkü hücre duvarı cansız. Dolayısıyla bu yapı için geçirgendir diyoruz. Bunu da asla karıştırmayın. Evet, şimdi biraz daha derinlere inelim ve çekirdeğin iç yapısını beraberce inceleyelim. Bakın çekirdek neydi? Genellikle hücrenin ortasında bulunan yönetim ve kalıtım merkeziydi. Unutmuyorsunuz, saç şekli, göz rengi veya kan grubu gibi özellikler kalıtsal özellikler oluyor ve bu kalıtımla ilgili yapılar bu özelliklerin ortaya çıkmasında etkili oluyor. Arkadaşlar gelişmiş yapılı canlılarda kalıtımla ilgili yapılar çekirdekte bulunur. Bunlardan biri de kromozomdur. X'e benzeyen şu gördüğünüz yapı kromozom olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Önümüzdeki yıl bu yapıları daha kapsamlı bir şekilde işlemiş olacağız. Bu yıl öğreneceğiniz bilgiler daha yüzeysel olacak gençler. Gördüğünüz gibi kromozomu oluşturan ipliksi upuzun bir yapı var. İşte bu yapıya DNA diyoruz. DNA üzerindeki parçalara gen adını veriyoruz. Sadece adını bilmeniz yeterli. DNA'yı oluşturan yapı birimlerine nükleotit adı veriliyor. Arkadaşlar sorularda bunların büyükten küçüğe doğru sıralaması karşınıza çıkabilir. Bunu da kedi geni şeklinde yaptığınız bir kodlamayla rahatlıkla hatırlayabilirsiniz. Bakın kromozom büyüktür DNA, DNA büyüktür gen, o da büyüktür nükleotit. Şimdi bu yapıları biraz daha yakından tanıyalım. Hemen kromozomla başlıyoruz. Ne demiştik? DNA'nın kısalıp kalınlaşmasıyla oluşan yapıydı. Bakın bu X'e benzeyen yapı kromozom olarak adlandırılıyor. Arkadaşlar DNA kısalıp kalınlaşıyor, özel proteinlerle birleşiyor ve hücre bölünmesi öncesinde kromozomları oluşturuyor. Bunu mitoz ve mayoz konusunda kapsamlı olarak konuşacağız. Unutmuyorsunuz, aynı türe ait canlılarda kromozom sayısı aynıdır. Mesela insanların sağlıklı bireylerinde kromozom sayısı 46'dır. Fakat farklı tür canlıların kromozom sayısı aynı olabilir. Mesela moli balığının kromozom sayısı 46. Bakın bizimle aynı arkadaşlar. Yine çok önemli bir kural. Bakın kromozom sayısının fazla olması bir canlının büyük olduğunu veya daha gelişmiş olduğunu bize göstermez. Eğrelti otunun kromozom sayısı 500. İnsandan daha gelişmiş bir canlı mı bu? Hayır, tabii ki daha gelişmiş değil. Dolayısıyla arkadaşlar kromozom sayısına bakarak bir canlının daha büyük olduğunu veya daha gelişmiş olduğunu kesinlikle söyleyemezsiniz. Evet, kromozom olayını hallettik. Hemen DNA'ya geçebiliriz.
Değerli gençler, DNA hücrenin yönetici molekülü. Aslında çekirdeği karizmatik yapan şey DNA'nın kendisidir. Çünkü DNA nerede bulunuyor? Gelişmiş yapılı canlılarda çekirdeğin içerisinde bulunuyor. Bakın DNA canlıya ait tüm kalıtsal bilgileri taşıyor. Bütün genetik özelliklerimiz burada kodlanmış vaziyette. Şöyle baktığımızda iki zincirli ve sarmal yapılı olduğunu görüyoruz. Asla unutmuyorsunuz, bütün yaşamsal olaylar, yani hücrenin bölünmesi, solunum yapılması, boşaltım yapılması, her şey arkadaşlar DNA tarafından kontrol ediliyor. Yani çekirdeği çekirdek yapan şey, yönetim merkezi yapan şey veya kalıtım merkezi yapan şey yine arkadaşlar DNA'nın kendisidir. Bütün karizmatikliği çekirdeğin işte buradan geliyor. DNA tamamsa hemen genle devam edebiliriz. Bakın geni ekstra başka bir yapı şeklinde düşünmeyin. Genler DNA üzerindeki özel bölümler, özel parçalar. Her bir gen saç şekli veya göz rengi gibi özellikleri belirliyor arkadaşlar. Bakın şekle 3 farklı renk görüyorsunuz. Birinci renk mavi, ikincisi sarı, üçüncüsü kırmızı. Mavi ile gösterdiğim kısım birinci gen, sarı ile gösterdiğim kısım ikinci gen, kırmızı ile gösterdiğim kısım üçüncü gen şeklinde düşünülebilir. Yani DNA parçalarına gen adını veriyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? DNA üzerinde bir sürü gen bulunur diyoruz. Evet, artık hem DNA'yı hem de geni süper bir şekilde öğrendiniz. Aradaki farkı yakaladınız. O zaman organellere geçebiliriz. Değerli öğrenciler, dersin başında sitoplazmadan bahsetmiştik. Hücre zarıyla çekirdek arasını dolduran yarı akışkan sıvıydı. Burada organeller bulunuyor demiştik değil mi? İşte şimdi bu organellerden bahsedeceğiz. Birinci organelimiz ribozom. Sevgili öğrenciler, ribozomu gördüğünüzde hemen aklınıza protein sentezi gelecek. Proteinlerin üretimi nerede gerçekleşiyor? Ribozom organelinde gerçekleşiyor. Bütün canlılarda ribozom organeli var arkadaşlar. En küçük organel ribozom organelidir. Bilmeniz gerekenler bunlar. Geçiyoruz Golgi cisimciğine. Bakın Golgi'yi görünce hemen aklınıza salgı gelsin. Golgi, salgı. Kelimeler birbirini andırıyor değil mi? Golgi cisimciğinin görevi paketleme yapmak ve salgı üretimini gerçekleştirmek. Mesela ter, süt, tükürük gibi sıvılar arkadaşlar salgı olarak adlandırılıyor. İşte bunların üretimi Golgi cisimciği sayesinde gerçekleşmiş oluyor. Yine hem hayvanlarda hem de bitkilerde bulunan bir organel. Devam ediyoruz. Geldik mitokondriye. Mitokondri hücrenin enerji santrali olarak geçer. Yani enerji üretiminin yapıldığı bölümdür. Burada arkadaşlar oksijenli solunum sayesinde gerekli enerji üretilir. Yürürken, koşarken, hatta uyurken bile enerjiye ihtiyaç duyuyoruz değil mi? İşte bu enerjinin üretimi gerçekten çok çok önemli. Arkadaşlar bu enerji nerede üretiliyormuş? Mitokondride üretiliyormuş. Hem hayvanların hem de bitkilerin enerjiye ihtiyacı var. Dolayısıyla bu organel hem hayvan hücresinde hem de bitki hücresinde yer alıyor.
Diğer organelimiz kloroplast. Bakın bu organel bitkilerde bulunduğu halde hayvanlarda bulunmuyor. Neden? Çünkü hayvanlar zaten kendi besinini dışarıdan hazır olarak karşılayabiliyorlar. Fakat bitkilerin böyle bir özelliği yok arkadaşlar. Onlar fotosentez yoluyla kendi besinini üretmek zorundalar. İşte bitkilerin hem besinlerini hem de oksijenini ürettikleri organel kloroplasttır. Burada klorofil adı verilen özel kısımlar vardır. Bu kısımlar bitkiye yeşil rengini veriyor. Aynı zamanda güneş ışığını kullanmasını da sağlamış oluyor. O zaman toparlayacak olursak bitkilerin besine ihtiyacı var. Bunu da kloroplastta fotosentez yoluyla üretiyorlar. Bu organel bitkilerde bulunuyor fakat hayvanlarda bulunmuyor. Bu kadar basit. Geçiyoruz kofula. Sevgili gençler, kofulu gördüğünüzde hemen aklınıza depo gelsin. Koful hücrenin depo merkezidir, tamam mı? Burada fazla besin, fazla su ve atık maddeler depolanır. Arkadaşlar bu organel hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunuyor. Hayvanlarda küçük ama çok, bitkilerde büyük ama azdır. Gördüğünüz gibi bir denge söz konusu. Diğer organel lizozom. Bakın adından da anlaşılacağı gibi böyle keskin bir okunuşu var gençler. Sanki kesip parçalayacak gibi bir hali var. Bu hücre içi sindirimden sorumlu bir organeldir. Büyük maddeleri parçalayarak daha küçük hale getirir. Hayvanlarda bulunuyor fakat gelişmiş bitkilerde bulunmayan bir organeldir. Bunu asla aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Görevi neymiş? Hücre içi sindirimmiş. Evet, geçiyoruz endoplazmik retikuluma. Söylenmesi en eğlenceli olan organel diyebiliriz. Ne demiştik? Hücre içerisinde bir sürü olay oluyor. Maddeler üretiliyor, depolanıyor ve arkadaşlar farklı farklı maddeler oluşabiliyor. İşte bu maddelerin iletilmesi, taşınması lazım. Bu noktada sorumlu olan organel endoplazmik retikulumdur. Nerede bulunur? Hücre zarıyla çekirdek arasında bulunur. Görevi nedir? Maddelerin iletilmesi ve taşınmasıdır. Unutmuyorsunuz, hem bitkilerde hem de hayvanlarda yer alan bir organel. Evet, sonuncusu sentrozom veya kitaplarımızda sentriyoller olarak da geçebilir. Değerli öğrenciler, bu organel hayvanlarda bulunduğu halde gelişmiş bitkilerde bulunmuyor. Görevi hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturmak. Kısacası hücre bölünmesinde görev yapar diyebiliriz. Evet, şimdi sizlerle birlikte bütün organelleri tek sayfada tekrar edeceğiz. Bilgilerimiz sağlam bir şekilde oturmuş olsun. Birinciye baktık. Ribozom. Neydi arkadaşlar görevi? Tabii ki protein senteziydi. Hem hayvanlarda hem de bitkilerde bulunuyor. Geçiyoruz mitokondriye. Mitokondriyi gördüğümüzde aklımıza enerji üretimi gelecek. Hem hayvanlarda hem de bitkilerde bulunan bir organel.
Evet, geldik kloroplasta. Bitkilerde fotosentez yoluyla hem besin hem de oksijen üretiminin yapıldığı organeldi. Hayvanlarda bulunmuyordu fakat bitkilerde yer alıyordu. Endoplazmik retikulum için madde iletimi, madde taşıması şeklinde bir görevi var demiştik. Yine hem hayvanlarda hem bitkilerde bulunan bir organeldi. Kofulu gördüğümüzde aklımıza depolama gelecekti. Besin, su ve atık maddeler burada depolanıyordu. Hem hayvanlarda hem de bitkilerde bulunan bir organeldi. Golgi'yi görünce aklımıza ne gelecekti? Salgı gelecekti değil mi arkadaşlar? Salgı maddelerin üretildiği kısımdı. Yine hayvanlarda ve bitkilerde bulunan bir organeldi. Lizozom, bakın adı keskin demiştik. Ne yapıyordu? Büyük maddeleri parçalıyordu, kesip biçip daha küçük hale getiriyordu. Görevi hücre içi sindirim olayıydı. Hayvanlarda bulunuyordu, gelişmiş yapılı bitkilerde bulunmuyordu. Sentrozom için hücre bölünmesi sırasında görev yapar demiştik arkadaşlar. Hayvanlarda vardı, yine gelişmiş bitkilerde bulunmuyordu. Evet, tüm organelleri tek sayfada süper bir şekilde tekrar ettik. Umarım bir şey kaçırmamışsınızdır. Artık geçmişten günümüze hücrenin gelişimine geçebiliriz. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi hücreyi doğrudan gözümüzle göremiyoruz. Görebilmek için mikroskop adı verilen araçlara ihtiyaç duyuyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle üretilen mikroskoplar da gelişim göstermiş ve biz bugün hücreye dair birçok veriye sahibiz. Şimdi sizlerle birlikte bu kapsamda çalışma yapan bilim insanlarını tek tek inceleyelim. İlk olarak ele alacağımız bilim insanı Zacharias Janssen. Bakın bu bilim insanı ilk basit mikroskobu icat ediyor ve insanlar artık çok küçük yapıları da gözlemleyebileceklerini fark ediyorlar. Bu alanda çalışma yapan en önemli bilim insanlarından biri Robert Hooke. Bakın bunu asla unutmuyorsunuz. Hem sınavlarda hem testlerde kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Hücreyi keşfeden bilim insanı. Şişe mantarını inceliyor arkadaşlar. Orada boşluklara rastlıyor ve bunları hücre olarak adlandırıyor. Şimdi burada dikkatli oluyorsunuz, çok karıştırılıyor. Leeuwenhoek. Bakın bununla Robert Hooke'u karıştırmayın. Robert Hooke cansız şişe mantarını inceledi ve hücre adını verdiği yapıları ortaya koydu. Fakat Leeuwenhoek durgun suyu arkadaşlar inceliyor ve buradaki tek hücreli canlıları gözlemlemeyi başarıyor. Yani canlı anlamında ilk gözlemi aslında Leeuwenhoek yapıyor. Bu ayrımı yakalamanız çok önemli. Yine önemli bilim insanlarından biri Kölliker. Bildiğiniz gibi hücrede enerji üretiminin yapıldığı organel mitokondriydi. İşte arkadaşlar bu organelin keşfini Kölliker gerçekleştirmiş oluyor. Yine Matthias Schleiden arkadaşlar tüm bitkilerin hücrelerden oluştuğunu keşfediyor. Aynı şekilde Theodor Schwann da bütün hayvanların yine hücrelerden oluştuğunu ortaya koymuş oluyor.
Diğer bir bilim insanı Virchow. Arkadaşlar Virchow şunu söylüyor, diyor ki bütün hücreler öncekilerden oluşur. Yani bir hücre bölünür ve yeni hücrelerin meydana gelmesini sağlar. Son olarak da Max Knoll ve Ruska'dan bahsedelim. Bu bilim insanları da birlikte ilk elektron mikroskobunu icat etmeyi başarıyor. Elektron mikroskobu çok daha gelişmiş bir özelliğe sahip arkadaşlar. Mikroplardan virüslere kadar birçok varlığın incelenmesinde çağ açıyor arkadaşlar. Yine çok çok önemli iki bilim insanı. Ve son kısma geçiyoruz. Hücreden organizmaya diyoruz. Değerli arkadaşlar bu kısımda karşımızda 5 tane önemli yapı var. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma. Bakın hücre neydi? Canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimiydi. Mesela kemik hücresini ele alalım. Bu hücreler bir araya gelerek dokuyu oluşturuyor. Kemik hücreleri bir araya geldi, kemik dokuyu oluşturdu. Dokuların bir araya gelmesiyle organlar oluşacak. Bunun için de kaval veya uyluk kemiğini örnek olarak verebiliriz. Organlar bir araya geliyor ve sistemler oluşuyor. Ne sistemi bu? Tabii ki iskelet sistemi. Aynı şekilde arkadaşlar sistemlerin bir araya gelmesiyle de organizma yani canlı oluşacaktır. Bakın burada farklı örnekler karşınıza çıkabilir. Mesela şöyle bir örnek verilebilir. Akciğer hücresi bir araya geldi. Akciğer dokusu oluştu. Akciğer dokusu organ olarak akciğeri oluşturdu değil mi? Bu nerede bulunuyor? Solunum sisteminde bulunuyor. Bu sistemlerin de bir araya gelmesiyle yine organizma oluşuyor. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Burada size sıralama yaptırırlar. Yani küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe derler. Ne yapacaksınız? En büyük organizma, sonra sistem, ardından organ, sonra doku geliyor. En küçük ise hücre diyeceksiniz. Mantık bu. Evet, konuyu mükemmel bir şekilde bitirdik. Şimdi iyice oturması için örnek sorularımıza geçebiliriz. Birincisine baktık. Şekilde bazı örnekler verilmiş. Neler bunlar? Mitokondri, sentriyoller, diğer ismi sentrozomdu. Unutmuyoruz. Ve Golgi cisimciği. Arkadaşlar ne diyor bize? Aşağıdaki bilgilerden hangisi bu organellerden herhangi birine ait değildir? A'ya baktınız. Hayvan hücrelerinde hücre bölünmesi sırasında görev yapar. Kimdi bu? Sentrozom. Diğer adıyla sentriyoller. B'ye geçiyorum. Oksijenli solunum ile gereken enerjinin, bakın enerji diyor, üretildiği organeldir. Tabii ki mitokondri olacak. Salgı üretimi ve paketleme yapılmasından sorumludur. Salgı, Golgi benziyor değil mi? Evet, Golgi cisimciği diyoruz. D'ye baktınız. Hücre zarıyla çekirdek arasında yer alır ve madde iletimini sağlar. Maddenin taşınması, iletimi kim tarafından yapılıyordu? Tabii ki endoplazmik retikulum tarafından yapılıyordu. Gördüğünüz gibi bu örnek bulunmuyor. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır.
Geçiyoruz ikinci sorumuza. Süper bir soru, dikkatli oluyorsunuz arkadaşlar. Bir öğrenci soğan zarı hücresiyle, yani bu bir bitki hücresi değil mi? Bir koyunun kas hücresini, bakın bu da hayvan hücresi olarak düşünülecek. Mikroskopta inceliyor ve gözlemlerini not ediyor. Buna göre hangi ifadeler doğrudur diye sizlere soruyoruz. 1'e baktınız. Soğan zarı hücresinde hücre duvarını görebildiği halde evet bitkilerde bulunuyor. Kas hücresinde göremez. Evet hücre duvarı hayvanlarda bulunmuyor. Birinci ifademiz doğrudur. 2'ye bakıyorum. Besin üretiminin her iki hücrede de gerçekleştiğini fark eder demişiz. Arkadaşlar bu ifade doğru mu? Tabii ki doğru değil. Çünkü besin üretimi kloroplastta yapılır. Bu da sadece bitkilerde bulunuyor. Dolayısıyla hayvanlarda bulunan bir organel değil. Besin üretimi bitkilerde gerçekleşir. Hayvanlar besinlerini dışarıdan hazır olarak almış olacaklar. Evet, geçtik 3'e. Mitokondri ve ribozom organellerini her iki hücrede de görebilir. Evet, bunlar hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunan organellerde arkadaşlar. Hatırlayalım, mitokondride enerji üretilir, ribozomda protein sentezlenir. Cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneği olacaktır. Son sorumuza geçiyoruz. Süper bir soruyla final yapıyoruz. Arkadaşlar fen bilimleri öğretmeni sınıfa şekilde gördüğünüz kağıtları getiriyor ve öğrencilerinden şunu istiyor. Diyor ki kalıtımla ilgili yapıları büyüklükleriyle orantılı olacak şekilde bu kağıtlarla eşleştirin. Ne soruyoruz? Acaba doğru eşleştirme nasıl olmalıdır? Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Bu yapılar arasında yani kromozom, DNA, gen ve çekirdek. Bunlardan en büyük olanı hangisi? Çekirdek. Neden? Çünkü zaten bu kromozom dediğimiz, gen dediğimiz veya DNA dediğimiz yapılar çekirdekte bulunuyor. O zaman ne diyeceğiz? En büyük yapı çekirdek olacak. Dördüncü kağıt çekirdektir. Bundan sonra kim gelecek? Kromozom gelecek. Çünkü arkadaşlar kromozom DNA'dan ve genden daha büyüktü. DNA'nın proteinlerle birleşmesiyle kısalıp kalınlaşmasıyla oluşuyordu değil mi? O zaman 3 kromozom oldu. DNA 2 oldu. Gen ise DNA parçaları olduğu için en küçük yapı olacak burada. Bu yüzden 1 numaralı nesne gen kavramını temsil etmiş olacaktır. Kromozom 3, gen 1, DNA 2, çekirdek 4 diyoruz. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Sevgili öğrenciler, sizlerle birlikte hücre konusunu pratik notlarla ve örnek soru çözümleriyle süper bir şekilde bitirdik. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.